Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Çavuşoğlu'ndan Arap Birliği açıklaması, uzun süre sonra Türkiye'yi kınamadılar. Mısır'la normalleşme sürecinin ağır ilerlediğini, Suriye ile ise halen daha istihbarat düzeyinde görüşmelerin yapıldığını kaydeden Bakan Çavuşoğlu, son Arap Birliği zirvesinin sonuç beyannamesinde Türkiye'nin kınanmasına da değindi. Arap Birliği'nin uzun zaman sonra Türkiye'yi kınamaması. Arap Birliği zirvesinde uzun bir aradan sonra Türkiye'ye kınama çıkmadı, neler söylersiniz sorusuna. Dediğiniz doğru, Türkiye'ye yönelik iki tane sürekli kabul edilen karar vardı. Irak ve Suriye'deki operasyonlar ile Libya'daki süreç, ilk defa uzun bir aradan sonra bu iki metin kabul edilmediği gibi, bildiride de Türkiye'ye herhangi bir atıfta bulunulmadı. Bunun sebebi, Mısır ve Körfez ülkeleri dahil bazı Arap ülkeleri ile ilişkilerimizin normalleşmeye başlaması. Bizim kaldı ki Mısır ile bir mutabakatımız var. Yani ilişkiler normalleşirken uluslararası platformlarda birbirimize karşı gelmeyeceğiz. Ayrıca, Arap Birliği zirvesi kararlarını, Arap ülkeleri arasındaki sorunların çözülmesi, Filistin davası gibi ortak davamızın birlikte savunulması ve Arap Ligi ülkeleriyle işbirliğimizin artmasına vesile olması bakımından da olumlu buluyoruz dedi.